Selamlar. 27 Haziran Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ayımız Yengeç Burcu'nun son derecelerinde, hatta boşlukta olarak başlıyoruz günümüze. Saat 9'a kadar ayımız boşlukta olacak arkadaşlar ve sonrasında Aslan Burcu'na geçecek ki Merkür'ümüz de Aslan Burcu'na geçti. Bu ne demek oluyor? Merkür zihnimizi anlattığına göre ay da duygularımızı anlatıyor. Şimdi bu Aslan Burcu geçişi yaklaşık 3 hafta kadar bizi, hatta daha fazla sonra burada retroda yapacağı için biraz zihinsel olarak, iletişim olarak egolu birine dönüştürebilir arkadaşlar. Biraz daha ego, kibir, hiç kimseyi beğenmeme, hiçbir şeyden memnun olmama, ben her şeyin en iyisini bilirim tavrı verebilir bize. Öte yandan yönetme dürtüsü, emrivaki konuşmalar, biraz konuşmaların sertleşmesi, üstten olması, ben öyle diyorsam öyle olacak şeklinde biraz emrivaki olacak, rahatsız edici bir iletişime girebiliriz. Bundan uzak durup biz burada Aslan'ın adaletini kullanalım diyorum. Efendim, mesela gezmeyi tozmayı çok sever aslan, eğlenceyi sever. Daha çok vaktimizi eğlenceye, kendimizi ve çevremizi mutlu edecek şeylere ayıralım. Bu egodan, kibirden biraz uzak duralım derim. Zira ayın da burada bir kavuşmasıyla birlikte özellikle de öğle saatlerine kadar biraz daha egosal yaptığımız hareketler ve tavırlar, hele ki karşımızda güçlü bir karakter varsa kendi ayağımıza sıkmak olabilir. Dolayısıyla egodan, kibirden olabildiğince uzak durmayı tavsiye ediyorum. Çünkü manipüle ediliriz, baskılanırız, biraz bizi zorlayabilir. Bu sebeple lütfen burada sakinliği koruyalım. Tabii Güneşimizin Mars'la güzel açıları var. Burayı dediğim gibi aklımızı, zihnimizi kullanmak şeklinde, mantıklı hareket şeklinde kullanırsak ne ala, güzellikler bizi bulabilir. Büyüklerimizden destek görebileceğimiz bir gün olduğunu söyleyebilirim. Tabii burası birazcık maalesef ki patlamalara, kazalara, yangınlara açık bir görünüm veriyor. Bunlar açısından dikkatli olmamızda fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum. Cuma, cumartesi, pazar lütfen egolu, kibirli tavırlardan uzak duralım. Çünkü karşıda tam bir Plüto var. Patlama enerjisi verebilir. Yangınlara, patlamalara, kazalara dediğim gibi karşı yine kontrollü olmakta fayda var. Uçuşlarımız, yolculuklarımız varsa dikkatli olalım diyorum. Buralarda gerginliği en aza indirmekte fayda var. Çünkü biraz gergin olacağız. Yine dünya liderlerinin keskin açıklamaları maalesef dürtüsellikleri olabilir. İnşallah olmasın diyorum. Güzel bir gün olsun diyorum. Kendisi gibi hayırlı bir cuma günü geçirelim inşallah diyorum. Destekleriniz çok kıymetli benim için. Sayfalarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Danışmanlık almak için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Hepsi için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir cuma günü olsun. Her şey için, destekler için teşekkürler, sevgiler.